Gerek yok. Müslümanlarda böyle bir şey var. Böyle Yahudi, Hristiyan adam bir şekilde Avrupa'da Müslüman oldu. Merak ediyor kardeşlerini. Önce İstanbul'a geliyorlar. Konya'ya gidiyorlar. Müslüman kardeşler kucaklaşmak için. Gelmişler onlar da İstanbul'a gelmişler. Yeni Müslüman olmuşlar. yirmi gün önce, bir ay önce, iki ay önce. Ama duaları bilmiyorlar. Zikirleri bilmiyorlar. Arapçayı da bilmiyorlar. Türkçeyi de bilmiyorlar. İstanbul'a gelince bir rehber arıyorlar kendilerine yardımcı olacak. Arapça bilen, İslam bilen birini arıyorlar. Uygur Türklerinden gelip de Türkiye'ye yerleşen, hem Çince'yi bilen hem Arapçayı bilen, İslam bilgisi olan bir kardeşimizi kendilerine rehber kabul ediyorlar. Beraber varıyorlar Mekke'ye. Haclarını yapıyorlar. Bu arada hepsi heyecanlı, yeni Müslüman olanlar var ya, her biri sahabe gibi. Onları görmek lazım. Biz lisedeyken Yusuf İslam o zaman Türkiye'ye yeni gelmişti. Bizim bir kardeşimiz İmam Hatip'te okuyoruz. Diyor ki, ya keşke biz de kafir olsaydık da sonradan Müslüman olsaydık. Niçin söylüyor bunu? Ya biz, bizim Müslümanlığımız bir şeye benzemiyor. Bak adamlara bak, daha dün Müslüman oldu, Kur'an'ı öğrendi, Arapçayı öğrendi, İslam'ı öğrendi, dört dörtlük yaşıyor. Ama benim adım Müslüman, anam Müslüman, babam Müslüman, günde beş vakit ezan-ı Muhammed'i okunuyor. Ama ben onun gibi yaşayamıyorum, onun için söylüyorum. Aslında o doğru değil. O da bir nimettir. Bir Müslüman beldede, Müslüman ana babadan doğmak, doğar doğmaz kulağına ezan okunması, Kur'an okunması, Müslüman ismi konması, kıymetini bilirsek, bunların hepsi Allah'ın bize birer lütfu, nimeti. İşte bu kardeşlerimiz gidiyorlar, haclarını yapıyorlar Mekke'de, İşlerinden adı Muhammed olan, ismi değişti, Muhammed yapmış. Diyor ki o rehbere, bir telefon bulabilir misin bana diyor. Hayırdır diyor, Çin'le bir görüşmem lazım diyor. Peki diyor, arkadaşı rehber, bir telefon diyor, bulduk diyor. Aradı diyor Çin'i, kardeşini arıyor diyor. Önce diyor bana sormuştu. Dinimiz içkiye nasıl bakar diye sordu diyor Mekke'deyken. Dinimiz içkiye nasıl bakar? İçki almak, satmak falan diyor sordu. Ben de dinimizde içki yasaktır. İçilmesi de, yapılması da, taşınması da, arıcılık edilmesi de, sunulması da her şeyle lanetlenmiştir dedim diyor. Ha öyle mi dedi? Telefonu aldı diyor, Çin'e aradı. Kardeşine diyor ki içki fabrikamızı kapat, Rabbimiz böyle emretmiş, bize uymak düşer diyor. Kardeşi itiraz ediyor. Bir sürü bağlantımız var, şunu zarar ederiz, bunu zarar. Hayır diyor, sen kapat diyor. Rabbimiz böyle emretmiş diyor. Bize uymak düşer diyor. Kapat diyor. Birkaç gün sonra tekrar sordu bu sefer. Dedi ki moda nedir dinimizde? Kadınlar böyle çıplak resmetmek, basmak, dağıtmak filan gibi gayrimeşru işler demek ki. Onun da diyor yasak olduğunu söyleyince diyor tekrar diyor telefona sarıldı. Yine kardeşini aradı. Dedi ki o moda evini kapat dedi diyor. Kardeşine itiraz etti. Hayır dedi. Rabbimiz böyle emretmiş, bize uymak düşer dedi. Mekke'deki vazifemizi tamamladık. Medine Münevvere'ye geçtik. Peygamber Efendimiz'i ziyaret ettik. O Ravza-i Mutahhara'da gidenler var mı? El kaldırabilir mi? Azmış. Daha çok. Rabbim sizi inşallah sevdiklerinizle beraber, ailenizle beraber inşallah Mekke'de, Medine'de misafir etsin inşallah. En kısa zamanda. Ama bunun için siz de kımıldayın. Adam diyor ki hocam dua et de biz de hacca gidelim. Biz de umreye gidelim. Hocam dua et de biz de umreye gidelim, hacca gidelim diye. Bir hocamız anlatıyor, rahmetli oldu. Diyor dedim ki evladım ben sana dua edeyim, sen de biraz kımılda. Değil mi? E yani ya bir kurbanınız olsun. Bir e, oraya böyle hanımlar, kardeşlerimiz, yavrularımız, bizler her ay oraya elli lira, yüz lira atalım oraya. Ne atabiliyorsak biriksin, onunla inşallah gidelim değil mi? Evet. Ravza-i Mutahhara'da ki iki yüz metrekarelik bir alan, Efendimiz diyor ki burası cennet bahçesidir diyor. Yapılan dualar inşallah makbuldür. Orada diyor sabah namazını kılıyoruz. Farzını diyor kıldık. Secdeye vardık. Muhammed de secdede diyor. Biz kalktık, ikinci secdeyi yaptık, tahiyyata oturduk. Namazı bitirdik, Muhammed hala secdede diyor. Acaba dedim diyor, hani yorgunluk, işte yol yorgunluğu, bitkinlik var, baygınlık, işte tansiyon var, kendinden geçti, uyudu mu falan diye. Şöyle diyor, şöyle bir dokunmak istedim diyor. Omuzuna dokundu, Muhammed diyor sağ taraf üzerine yığılıverdi. Anladık ki Muhammed Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Hemen diyor, geldiler diyor, aldılar. Muhammed diyor morga aldılar, hastaneye götürdüler, biz de peşinden gittik diyor. Biz hastanede hani ne yapacağız? Yabancı ülke, yabancı devlet. Bazen de karıştırmazlar insanlar Araplarla, çok da karıştırmazlar sizi. Böyle tedirgin bir vaziyette beklerken bir diyor araba geldi, görkemli bir araba, resmi bir araç diyor, içinden böyle kendi belli bir adam çıktı, herkes diyor karşısında böyle hazırla geçiyor. Ha, anladık ki Medine'nin en yetkili adamlarından birisiymiş. Hastaneye gelmiş, orada hastane yetkililerine diyor ki, bugün burada diyor bir Çinli öldü mü diyor.
Evet diyor. O yetkili diyor ki, Efendimiz diyor, dün gece diyor rüyamda diyor bana gözüktü. Dedi ki Çinli bir kardeşim burada vefat edecek, sen onun cenazesiyle ilgilen dedi bana diyor. Ve diyor Muhammed'i aldılar, bir devlet yetkilisi gibi ona diyor öyle muamele ettiler ve onu diyor işte Cennet-ül Bakiye Peygamberimizin hemen mescidin yanında bir mezarlık var, on bin aşkın sahabi var orada, oraya diyor defnettik diyor. Ne dedi Muhammed? Allah'ımız emrettiyse bize uymak düşer. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Buyur ya Rabbi buyur. Senin emrin başım gözüm üstüne. Hani Amener Resulü okuyoruz ya her gece. Sakın okumadan yatmayın bak. Eğer onu yatar, okur da yatarsanız abdestli inşallah, emri hak vaki olursa şehit olursunuz. Niye Amener Resulü okuyoruz? İmanımızı tazeliyoruz. Değil mi? İmanımızı tazeliyoruz. Peygamber kendisine indirilene iman etti. Bak bak. Peygamber kendi inanmadığı bir şeyi anlatırsa olur mu? Olmaz. Peygamber önüne getirdiğine kendisi iman ediyor. Müminler de iman ettiler diyor. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peki ahiret gününe iman ettiler diyor. Sonra ve kâlû semi'nâ ve ata'nâ. Dediler ki ya Rabbi sen ne gönderdiysen her şey başımız gözümüz üstüne. Semi'na işittik ve ata'na ve itaat ettik ya Rabbi dedi. Semi'na ve ata'na. Biz Kur'an'ı işittik ve itaat ettik. Allah'ın emri duyduk ve ona uyduk. Kitabı duyduk, ona uyduk. Kitabına uydurma. Değil mi? Muhammed onu yapıyor. Semi'na ve ata'na. Yahudiler gibi semi'na ve asayna demiyor. İşittik ama kusura bakma diyor. Hazreti Musa sen git Rabbinle savaş, biz de burada bekleyeceğiz bu Yahudiler. Müslüman öyle değil. İşte teslimiyet, samimiyet bu değerli kardeşlerim. Son bir